Şube olarak kırmızı alarm durumuna geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Dün sabaha karşı saat sıfır beş sularında cezaevinden firar eden Nevzat Gürtunç'u bir an önce yakalayıp tekrar cezaevine geri göndermek durumundayız. Firari mahkum hem içeriden hem dışarıdan yardım alıp çok organize ve kurnazca hazırlanmış bir tezgahla hapishaneden kaçırılmış. Sabah cezaevine ekmek getiren arabadaki kendisine neredeyse birebir derecede benzeyen biriyle Nevzat Gürtunç yer değiştirip kaçırılmış.
Özgürlük gibisi yok biliyor musunuz çocuklar? İnsan özgür olunca ciğerlerine çektiği havanın tadı bile bir başka oluyor. Bir de sanki havada intikam kokusu mu var ne?